Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi yeni bir seriye başlamıştım geçtiğimiz aylarda. Bir erkek ne zaman aşık olur, bir erkek ne zaman özler gibi videolarımızı bu serinin içinde paylaşmıştım. Tabi bu seriyi yapıp bugünkü konumuzu çekmemek olmazdı. Çünkü belki de en çok sorulan, en çok cevabı beklenen soru bu. Bir erkeğin aşık olduğunu nasıl anlarız? Bir erkeğin aşık olduğunu gösteren işaretler nelerdir? Bugün onlardan bahsedeceğiz. Erkek aşık olur mu gibi soruların yanıtına girmiyorum. Çünkü geçtiğimiz videolarımızda bu sorunun yanıtını uzun uzun konuşmuştuk. İzlemek isteyen olursa diye videoların linklerini açıklama kısmına ve kart kısmına bırakacağım. Bugün gerçekten aşık olma potansiyeli olan erkekleri baz alarak işleyeceğiz konumuzu. Bir de şu noktayı özellikle belirteyim. Seven erkekle aşık olan erkek arasında ciddi farklar vardır. O yüzden seven erkeği nasıl anlarsın videomuzun içeriğinden biraz farklı olacak bugünkü içeriğimiz. Hadi hemen başlayalım sorularımızın yanıtını aramaya. Bir erkeğin aşık olduğunu gösteren işaretler nelerdir? İlk maddemiz heyecan. Sevgili dostlar, az önce dedim ya hani seven erkekle aşık olan erkek arasında farklar vardır. En belirgin fark aslında bu maddemizden ortaya çıkar. İzleyen beyler varsa muhakkak bana hak vereceklerdir. Aşık olan erkek aşık olduğu kadının karşısında heyecanını gizleyemez. Bakın, gizlemek için bayağı çaba sarf eder. Çünkü heyecanlı olduğunu belli etmeyi erkeklik gururuna yediremez. Ama maalesef çok başarılı olunmaz bu konuda. Ben çok heyecanlanmıyorum yanında diyen erkek de vardır muhakkak. Bazen anlatıyor sevgili hanımlar. Ama geneli o heyecanı duyar ve gizlemeye çalışır. Heyecan duygusu çok garip bir duygudur dostlar. Çok fazla bastırılmaya gelmez. Özellikle vücut diline çok fazla yansır. Böyle eli kolu nereye koyacağını bilememe, sakarlık yapma, hızlı hareket etmeye çalışma, gözlerin odaklanmada zorluklar çekmesi gibi belirtiler gözükebilir. Sadece vücut dili de değil tabi. Dilde sürçmeler başlar. Cümlelerde kaymalar veya cümlelerin sonunun gelmemesi heyecanın yani aşık olduğunun belirtilerini gösterir. Bu heyecan olayında şöyle bir handikap vardır. Erkek kendi gibi olamadığı için yer yer yanlış hareketler yapar. Suskunlaşır. Konuşmakta, konu bulmakta sıkıntı çekmeye başlar. Bunlar da kadının etkilenmesine mani olabilir. Bu düşünce de ayrıca heyecana heyecan eklemektedir. Yani dostlar, aşık bir erkeği heyecanından ve hafif saçmalamalarından rahatlıkla anlayabilirsiniz. Saçmalamayı yanlış anlamayın ama son derece masum ve samimi bir saçmalama olacaktır. 2. Kendini kanıtlama çabası. Şöyle bir olay vardır dostlar. Bir işi çok isterseniz o işi almak için kendinizi öve öve bitiremezsiniz. Ben bir oturuşta 72 tane mail cevaplayabilirim. Esnek çalışma saatleri benim göbek adımdır. Arkadaşlar bana esnek Gürkan derler. Yemek ücretinin olmaması hiç sorun değil. Ben zaten diyet yapıyorum, öğlenleri yemiyorum. Özellikle günümüzde o işi almak için her türlü fedakarlık gösteriliyor malum. Aynı mantık. Aşık olan erkek aşık olduğu kadına karşı kendini İspatlamaya çalışır. O kişiyi elde etmek adına. Bu aslında doğanın da kanunu. Hiç dişisini etkilemeye çalışan tavus kuşu gördünüz mü? Böyle resmen şov yapar tüm tüylerini falan açarak. İşte aynen böyle bir etkileme çabası olur. Etkileme için bazen kendini anlatır, kendini över. Şimdi burada narsist kişilerle karıştırmayın. Maddi durumuyla hava atmaya çalışan kişilerle asla karıştırmayın. Ya bizim aile şirketi, baraj yapıyoruz biz Türkiye'nin dört bir yanına. Benim dedeler falan hep sadrazam. Bu benim kullandığım Porsche hafta içi arabam. Sen bir de hafta sonu kullandığımı gör. Böyle değil. Bunlar itici zaten. Aşık olan erkek daha masumdur. Ya ben Barış Manço'yu çok severim dedi kadın. Aa, ben tüm şarkılarını ezbere bilirim. Böyle bende saçlar eskiden uzundu. Parmakta bir sürü yüzükler falan. Bir de heyecan var tabii. Özellikle kendini övme karşı tarafın ilgi alanları üzerine olur. Aşık erkek kadınla ortak nokta bulmak adına ekstra çaba sarf eder. Amaç o konuda kendini överek etkilemektir çünkü. Mesela çok yoğun bir espri yapma ihtiyacı duyar. Karşısındakinin eğlenmesi onun için önemlidir. Güzel vakit geçirtme çabası, tekrar onunla görüşmek istemesini sağlamak ve en önemlisi kadının da onunla aynı duyguları yaşaması adına aşık erkek kendini devamlı kanıtlama çabasına girer. Tekrar söyleyelim, tüm sohbet boyunca kendini öven erkekle karışmasın. Aşık olan erkek kadının ilgilendiği konularda kendini ön plana çıkarmaya çalışır. Ve genellikle bunların içinde maddiyat yoktur. Altını çiziyorum. Aşık erkek kadını maddiyatla etkilemeye çalışmaz. Aşık erkeğin duyguları saftır. 3. Aşırı ilgi, aşırı dikkat. Aşık bir erkeği anlamak için en ideal yol hafızasını ölçmektir. Çünkü aşık olan erkek ilgilendiği kadının hayatının her parçasını bilmek ister ve detayını hafızasında tutar. Kadının yaşadığı olumsuzluklar bunların kaynağı. Kadının yaşam tarzı, kadının geçmişi, hayalleri, hedefleri, her şey ilgi alanına girer. Ve belki de en tehlikeli şeyi yapar. Fazla soru sorar, fazla detaya iner. Ve öğrendiği bilgileri hafızasının en çok çalışan kısmında taşır. O yüzden dedim ya, hafızasını ölçmek en güzel, en ideal sonuçları size verir. Görüşülmüş olsun günler öncesinde. Küçücük bir sohbet geçmiş. Kadın demiş ki cumartesi günü ilkokul arkadaşlarıyla kahvaltıya gideceğiz. Pazar günü kahvaltı nasıldı diye soru verir. Ya da bir şeyden bahsedilmiş. Küçücük. Ben kazandibiye bayılırım demiş kadın. En alakasız yerde gel kazandibi yiyelim demesi güzel bir örnek olur. Kadınla ilgili her ayrıntıyı çok hassas şekilde saklar aşık olan erkek. Hatta kadın ile iletişimde olmadığı zamanlarda bile o detayları hafızasında bir tarar. Sürpriz yapmak için, devamını sormak için, başka bir ayrıntı yakalamak için, bir yerlerde kullanmak için. Aşık olan erkekte aşırı bir ilgi, aşırı bir dikkat görülür. Zaten kadınların da en çok etkilendiği konulardan bir tanesidir bu. Kadını değerli hissettiren bir durumdur bu dikkatli olması, her ayrıntıyı hatırlaması ve özen göstermesi. Bu arada ilgi dedik ama ilgilenme, bol bol iletişime geçme, mesaj atma, arama, sık sık görüşme talebi gibi kısımları eklemiyorum. Bunlar zaten çok klasik şeyler.
Ama şunu özellikle vurgulayalım. Aşık olan erkek masumdur dedik ya, bu ilgi fazla cinsellik içermez. Çünkü en çok karıştırılan nokta buradan çıkıyor. 4. Çevre ile tanıştırma. Bizim toplumumuzda bir kişiyi çevreyle tanıştırma, ortama dahil etme çok özeldir. Bir kişiye karşı sevgimizi bazen bu şekilde gösteririz. Arkadaşlarımıza tanıştırırız, ailemize sokarız. Bu bizim için o kişinin sınıfı geçtiğini, artık özel bir yerde olduğunu gösterme şeklidir. Bu mantık özellikle aşık olan bir erkek için çok belirgindir. İki sebebi vardır bunun. İlki aslında çok anlaşılır. Beraber vakit geçirme, daha çok anı biriktirme, topluluk içinde daha çok eğlenceli halde zaman geçirme. Diğeri ise önemsediğini gösterme çabasıdır. Arkadaş, aile, akraba, eş, dost tanıştırmaları bir çeşit o kişiye anlam yüklediğinin işaretidir. Belki de seni ne kadar önemsediğimi gör demenin bir çeşididir. Ama bu maddeyi tek başına alıp karar vermenizi önermem. Sonuçta birebir çok sıkılıyoruz, 2-3 arkadaşla görüşelim de sohbet biraz aksın mantığı da olabilir. Ama şu çok önemlidir. Özellikle o ortamlarda, yani arkadaş, eş, dost, çevre ortamında kadına davranış, kadını el üstünde tutma, kadınla ayrı bir ilgilenme aşık erkeğin en belirgin işaretlerinden biri olacaktır. 5. Mesafe, zaman, mekan kavramı yoktur. Sevgili dostlar, aşık olan bir erkeğin zaman, mekan, mesafe gibi kavramları kalmaz. Bu ne demektir? Birkaç örnek vereyim hemen. Hani ilişkinin ilerleyen evrelerinde bazı bahaneler vardır ya, çok uzak, geç oldu, orayı sevmiyorum, bu saatten sonra olmaz. İşte aşık olan bir erkekte bu tarz bahanelere yer olmaz. 10 dakikalık görüşme için saatlik yolları gidebilir. Bir sürpriz için saatlerini feda edebilir. Bu arada yeri gelmişken bu da çok önemli ve ayırt edici bir noktadır. Aşık erkeğin bolca sürpriz yaptığını, sürpriz yapmak için emek harcadığını, zaman harcadığını görebilirsiniz. Sürpriz demek hediye demek değildir. Bunu ayrıca belirtelim. Hiç ummadık anda karşına çıkması, hiç ummadığın bir anda hoşuna giden bir plan yapması gibi noktalar da olabilir. Yani dostlar, aşık olan bir erkeğin mekandır, zamandır, mesafe gibi kavramları çok umursamadığını görürsünüz. Yani bu tarz bahanelerden uzak olduğunu, hatta bizzat bunları kendinin aştığını. 6. Kaybetme korkusu. Aslında her aşık insanın başındaki yegane olaya geldi sıra. Kaybetme korkusuna. Aşık olan bir erkeğin en belirgin işaretidir kaybetmekten korkması, kadının üzerine titremesi, bazen de abartması. Kaybetmekten korkmasını çok kolay anlayamayabiliriz diye içinden geçirenler olacaktır. Hatta bir danışanımın yaptığı hata var böyle. Her şey iyi giderken birden rest çekiyor. Bence bitirmeliyiz biz diyor. Gerçekten ısrarcı olacak mı, emek harcayacak mı onu ölçmek istedim diyor. Aşık olup olmadığını anlamak istedim diyor. Yapmayın tabii böyle şeyler. Bu olayın anlaşılmasının daha kolay yolları var. Mesela ne? Şart koşmaz aşık olan erkek. Ya gelirim ama gece sende kalırsam. Rest çekmez. Bak bu sana son uyarım tadında bir cümle göremezsiniz. Blöf yapmaz. Ayrılsak mı acaba? Akılda soru işaretleri bırakmaz.
Bu gece sabahlar olmasın artık bana ulaşamazsan anla ki kaçak et kesiyorum. Bu cümleyi gerçi ciddi olan hiçbir erkek kullanmaz ama neyse. Kötü eleştirilerde bulunmaz. Bunların tek bir sebebi vardır aslında: kaybetmekten korkması. Aslında belki de en büyük hatası aşık erkeğin bu maddeden çıkar. Kaybetme korkusu bazen abartmasına sebep olur. Fazla ısrarcı davranmasına, olumsuzlukları hızlıca düzeltmek için yanlış şeyler yapmasına ve hatta bazen karşı tarafı bunaltmasına kadar gider. Sevgili dostlar, daha önceki videolarda söylemiştim ama yeri gelmişken bir kez daha söylemiş olalım. Erkek aşık olur mu? Kesinlikle erkek aşık olur. Hem de bakmayın baya baya sağlam aşık olur. Bazen aşık olan bir kadına oranla çok daha cesurlaştığını görebilirsiniz. Daha aktifleştiğini, daha çok uğraş verdiğini gözlemlersiniz. Erkeğin aklı cinselliktedir. Yargısını kırar aşık erkek. Bakın, cinsellik istemez falan olarak değil bu cümlenin ana teması. Ama önceliği bu olmaz ya da bu konuda ısrar etmez. Yani dostlar, erkek aşık olur. Aşık olduğunu da oldukça net belli eder. Ama şu da önemlidir. Aşık erkek bazen saçmaladığı için karizmasında kayıplar verir. İşte o yüzden ben her zaman şunu derim. Eğer ki karşınızdaki kişi aşık belirtilerini taşıyorsa bazı konularda iltimaslar sağlanmalıdır. Çünkü aşık olan kişi öyle kolay bulunmamaktadır. Diğer yandan hayatınızdaki erkeğin bu maddelere uymadığını gözlemlediniz. Aa, aşık değil bana gibi bir yanılgıya kesinlikle girmeyin. Her karakterin aşkını gösterme tarzı farklı olabilir. Ben en genellerini aktarmaya çalıştım. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.